Vallahi mı?
Haydi bakalım.
En sevdiğim. Piyango idaresinde çalışın.
Kendi röportajını kendin kaderini belirle.
Evet. Yemek yemeyi sever misin? En severek yediğin yemek.
Ha.
Bana sorulabilecek en zor sorulardan bir tanesi.
Hepsini.
Her şeyi yerim. Taştan yumuşak her şeyi severim. Yani ama en severek yediğim yemek tavuk. Yani bilmiyorum. Tavuk güzel.
Ya aklınıza o geldi diye değil mi şu an?
Ya tavuk. Hayır hayır.
Ha tamam.
Yani yolda gelirken konuşuyorduk. Yani haftanın yedi günü tavuk yesem hafta keşke sekiz gün olsa diye hayal kurabilirim yani.
Hadi canım.
Enteresan bir şekilde bir tavuk. Niye bilmiyorum ama tavuklara bir gıcığım da yok.
E güzel. Tamam.
Böyle bir durum. Bu bir. İki.
Biz de seviyoruz tavuğu değil mi?
Çizgi film, animasyon izler misiniz? Bu yeni bilgisayar destekli animasyonları izliyorum. En son Soul diye bir şey izledim. Vallahi itikadım sarsıldı. Değil mi? İnanılmaz bir şey. Yani iki kere arka arkaya izledim.
Soul.
Film bitti, bir daha açtım, bir daha seyrettim.
Ha canım.
Öyle bir şey. İşte bu dünyadaki elementini bulmakla falan ilgili müthiş ölüm ölüm sonrası falan ama müthiş bir şey. Bu arada kızım e, Japon animelerine hasta. Dört kere büyük reklamasyonla beni bir takım filmlerin başına oturtturdu. Dördünde de uyuyakaldım. Bir şekilde kafam kaldırmıyor. Onları izleyemiyorum.
Ha.
Niye oluyor bilmiyorum ama doku uyumsuzluğu var. Yani Japon animesi almıyor benim sistem.
Olabilir.
Olmuyor ama çokmuş işte ödüllüymüş falan filan. İşte Ghost in a Shell'de böyle içim çıktı yemin ediyorum. İzliyorum ne oluyor burada, herkes uçuyor kaçıyor. Yok vallahi işte herkes böyle tepki veriyor ama o yani utanıyorum bunu söylerken.
<laughs> Yok utan, hiç utanmayalım yani.
Tabii tabii.
Tarkan'la benim de seyir skalam çok farklı birbirinden. O yüzden çok iyi anlıyorum. Evet.
Muhtemelen. Oyun hayatın en ciddi işi.
İşte bak onu da soracaktım.
Tabii.
Ay ne çok şey soracakmışım meğerse ben ya hiçbir şey sormayacağım diye başladım ama. Şimdi ben yediden yetme hatta doğduğu andan itibaren çocuk hep oynasın benim derdim o. Oynayan çocuk akıllı kalır gibi böyle bir akıllı olacağız ya, o yüzden öyle bir şeysin var. Yani psikolojik olarak bir tedavi değil mi ya? Ben büyüklerin elinden, hani çocukların elinden bir e, oyuncağını alıyor, sonra okula bir salıyorlar. Çocuk sonra zaten insanlığından beziyor.
Aynen.
Oyun oynamak neden önemli? Lütfen bunu da bir izah eder misiniz? <laughs>
Let me tell you something bak. <clears throat> Oyun dediğimiz amaçsız aktivitelerin hangi canlılarda görüldüğüne bakarsan çok ilginç bir korelasyon görüyorsun. Mesela yani kertenkele yavruları bile aslında oynuyorlar. Yani bütün canlılarda bir oyun hikayesi. Kediler mediler oynuyor biliyorsun.
Kedi. Ha.
Ama bu tip mesela beslenmeye, üremeye, hayatta kalmaya yaramayan amaçsız faaliyetlerle zaman geçirme oranı neyle alakalı diye baktığında bir tek parametre çıkıyor. Hayvanın beyni ne kadar büyükse amaçsız oyunla o kadar çok vakit geçiriyor. Çünkü oyun dünyayı ve kendisi gibi diğer canlıları tanımanın en rentable, en verimli yöntemi. Şimdi insan için oyun süresi çok uzun, oyun çocukluğu dediğimiz şey çok uzun ve maalesef okul onun tam ortasında başlıyor şu anda. Tam orada devreye giriyor. Ama insan aslında hayatı boyunca oyun oynaması gereken bir varlık.
Evet.
Şundan, insan Ee, çırılçıplak bir canlı olarak bu vahşi dünyada hayatta kalmak zorunda ya. Şimdi her seferinde yeni bir olasılık keşfetmek ve yeni inovasyon yapmak, yenilik yapmak zorunda. Bunu da oynamadan yapabilmesi mümkün değil. Mesela şu şuna oluyor mu lan falan diye böyle bir ittirip kalktırınca ah taş balta yaptım diye çıkıyor bir tanesi. Bu oyunlarla oluyor. Mesela biz çocukken oyun oynarken fizik öğreniyoruz aslında, kimya öğreniyoruz, tıp öğreniyoruz, işte spor öğreniyoruz, sanat öğreniyoruz, her şeyi öğreniyoruz. Ve o doğal öğrenme süreci içerisinde bizi biz yapan en büyük tecrübeler oradan geliyor. Ama sonra ne oluyor? Okul başlıyor. Okul nedir? Adamı kul eden bir şeydir. Neye? Hazır bilgiye. Tak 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 tak. Sana bir sürü şeyleri yığıyorlar. O bu budur, bu budur, bu nedir, bu şudur. Niye öğrendiğini bilmediğin tonla şeyi öğreniyorsun ve bir süre sonra algoritmalarla doluyorsun. Bu da seni ne yapıyor? Güzel bir işi tıkır tıkır yaparken Covid on dokuz gelince depresyona giriyorsun. Ne yapacağını bilmiyorsun. Çünkü oyun oynamayı unutmuşsun. Belirsizlik olduğunda, kaos hakim olduğunda ne yapacağını bilemeyen insanlar oyunsuz insanlardır. Oyun oynayabilen, değişim ve dönüşümü becerebilen insandır. O yüzden biz boşuna PlayStation oynamıyoruz hala. Yaş elli olmuş.
Oh be.
Tık tık tık. <laughs> Yani PlayStation'da değil pek tabii ama mesela şimdi oyunlaştırmalar, şunlar bunlar, bizde de öyle bir ekip var o konuda, yazılar falan yazıyorlar. Yani o sıkıcı işleri biraz oyuna dönüştürdüğünde insanlar cennette gibi oluyorlar bir anda.
Evet.
Bu arada oyunu lütfen hani şey yapalım, tanımını doğru koymak lazım. Oyun süresini, kuralını ve ödülünü oynayanın belirlediği şeyin adıdır. Bak süresini sen belirleyeceksin. Ne kadar oynayacak, canın, canın ne kadar isterse.
Tamam.
Ödülünü sen belirleyeceksin ve kurallarını sen belirleyeceksin.
Tamam.
Şimdi çocukken böyle bir şey yaptığında kuralını belirlediğin şeye uymayı öğreniyorsun. Prensip sahibi insan. Oyun oynayanlardan çıkar. Oyun oynayamayan çocuk jandarma, polis olmadığında kanunsuzluk yapar. Mesela bugün etrafına bak, oyunsuz çocuklarla dolu bir toplumda yaşadığımızı anlayacaksın. Polis yoksa arabayı yolun ortasına bırakıp gidiyor herif. Niye? Ha, polis gelince de amirim çektim falan diye çekiyor. Eğer zamanında kendi kurallarına uymayı, taahhüt etmeyi öğrenmemişse bunu yapabiliyor. Ya da kurallara uymayanların mızıkçı olduğunu öğreniyor. Mızıkçılar ileride suçlu ya da işte kanuna karşı gelen insanlar, onlarla ne yapacağını tecrübe ediyor. O insanlarla nasıl başa çıkacağını. Oyunun içinde her şey var. Ve hayattan oyun çıkarsa hayat son derece sası ve tatsız bir simülasyona dönüyor. Şu anda birçok insanın işte toplu taşımda orada burada yüzlerine bakın. Yani uyaran verilmeden harekete geçmeyen avatarlar gibiler. Öyle. Boş boş bakıyor. Mesela İstanbul'a geldiğimden beri altı sene oldu. Özellikle Boğaz'dan geçerken mümkünse toplu taşım kullanıyordum özellikle ilk geldiğimde. Hep insanları izliyorum. O otobüslerde, dolmuşlarda, şurada burada. Boğaz Köprüsü'nden geçerken Boğaz'a bakan yüzde on bile değil. Nasıl yabancılaşabiliyoruz biz böyle? Hadi ben Ankara'dayım, tamam, benim için o Boğaz hala eğlenceli ama yirmi beş yıllık bir taksiciye denk geldim. yirmi beş yıl önce Ankara'dan gelmiş, yirmi beş yıldır İstanbul'da taksi şoförlüğü yapıyormuş. Dedim ki ya ben bu Boğaz'dan geçerken hala heyecan yapıyorum, üç sene oldu. Sen dedim alışmış. Yo dedi, ben de hala alışmış. Her geçerken dedi kendimi kaybediyorum.
Evet.
Şişli'den şeye gidiyordum karşıya. <laughs> Dedim Allah'a şükür bir tane daha buldum. İşte bu oyuncu bir adam. Mesela o insan oyuncu. Oyuncu olduğu için de o hayatı neşe içinde devam ediyor. Sen oyuncu bir insansın. O yüzden hep böyle bir şevkle, neşeyle çıkıyorsun. Ama çoğumuza kaybettiriyorlar bunu. İşte onu tekrar yerine koymamız lazım. Oyun o yüzden çok ciddi bir şey. Çok ciddi bir mesele.
Daha çok oyun oynayın diye daha şey yapıyor.
Aynen. Hayatı oyunlaştırmak gerekiyor.
Oh be.
Ya bütün hayatı oyunlaştırmak lazım. Çünkü hayatı ciddi zannettiğin zaman saçma oyunlara kaçıyorsun. Halbuki hayatın kendisi bir oyundur.
Evet.
Kuralını sen belirlemelisin. Değil mi?
İşte bu ya. Oh be.
Ödülünü sen koymalısın. Bu.
Ay iyi ki vallahi ne kadar da güzel oldu.
Bu sana yaradı biliyorum. Onu sen sevdin.
Vallahi çok yaradı zaten her videoda ayrı.
Tamam.
Aa ben iyiyim ya tamam ya ben okey falan <laughs> diye. Bu sefer okumuyorsunuz, kendinize okuyorsunuz.
Hı.
Sonra bana anlatıyorsunuz onu sessiz değil. Yani sinema kafası.
Sessiz şeyler.
Sonra bir tane de ben size anlatacağım.
İşte bu, bu zor.
Haydi bakalım.
Çene çalışmayan bir şeyde başarılı olma <laughs> ihtimalim çok düşük.
Parmaklar çalışacak şimdi. Kaç kelime? Dört.
Evet, bu kadar. Ee,
Kolye, madalya, soyunmak yok. Ne? İçi, içeride ne var? Siyah tişört, içlik, atlet, fanila, iç çamaşırı, iç, çamaşır,
hmm.
pis. Bir dakika, hangisi çamaşır?
Bir dakika, biri, şimdi biri anlatıyorum.
Çamaşırı hangisiydi? İkiydi.
Hı hı.
Tamam. Kirli çamaşır. Kare. Ortası. Kirli çamaşırları ortaya dökmek.
Allah'a şükür.
<laughs>
Becerdim inan, konuşmadan bir şey yaptım. Harika. Bir tane daha mı?
Tarihe geçecek. Bir tane daha mı?
Yemin ediyorum terledim.
Aa çok güzel ya hiç vallahi. Haydi bir tane daha. Sonra ben anlatacağım.
Dur. Challenge güzeldir.
Ha. <laughs> Ha, kaç kelime? Altı. Yok artık.
Bir dakika. Evet. Gerçekten o kadar.
Evet. Kaçıncısı ama sırayla gidelim.
Dur şimdi.
Ha. Birincisi. Apalama. Bebe. Yürüme. Sürünme. Deve. Ha. Şundan deveyi nasıl? Evet. Ha. Ama güzel oldu o şey.
Değiştirdim zaten, dikkat edersen. Hı.
Ha. Deve.
Ee,
Flört. Cilve. Deve cilve. Deve cilvesi. Deve. Okey. Deve cilve cepte.
hmm.
Okey. Söylemek, anlatmak, demek. Evet. Beşincisi bu.
Hı hı.
Ortam, yer, dünya, ev.
Ve
Altı. Çökmek, devrilmek, yıkılmak. Dur şimdi.
çıkar artık.
Deve, neydi ikincisi? Dur. Deve cilvesi. Üçü anlatmadınız ama deve cilvesi, deve cilvesi yaparken mi? De, deve cilve yaparken
İşte I don't know.
evi başına yıkılır mı? Deve cilve yapar. O öyle bir şey değil mi o? Dur. Deve, cilve derken, de, edeyim derken, deve cilve der, neydi ya? Ne o? Bir, deve. İki, cilve. Üçü koyduk kenara. Deve, cilve. Peki bu cilvede hiç ek yok mu? Deve, cilve. Peki bu üçte bütün maharet. Evet. Dördüncüsü de, demek.
Hı hı.
Ama demek mi o? Diyor. Dediği. Dediğinde. Derse. Demiş. <laughs> Deve, cilve, nokta nokta demiş. Demişler. Deveye cilve yap demişler. Ev yıkılmış.
Çok yakın.
Ev devrilmiş, hane devrilmiş, yuva yıkılmış. Dur. Ev mi? Kanter içine. Evi çökmüş. Çökmek, yıkılmak. Deveye cilve yap demişler. Evi yıkılmış.
Yıkmış.
Yıkmış.
<laughs> Oh ya ne zormuş ya vallahi ama.
Aman! Oh be. <laughs>
Al sıra sende. Hadi bakalım şimdi senin olay.
Çok güzelmiş ya.
Vallahi nasıl bir şey denk geldi.
Evet ama.
Şey gibi, nefis terbiyesi gibi benim gibi adama ya.
<laughs>
Aha geldi uzun bir şey.
Ha, yok. Uzun değil bu.
O da hadi iki mi?
Ha.
Ha, tüh. İki. Çiğnemek. Cepte. Birincisi. Selam. Ee, asker. Otorite. Komutan. Hiyerarşi. Liste. Liste. Görev, emir. Yapma, yasak. Yasakları çiğnemek. Yasak çiğnemek. Yasak.
Ee, kanun. Kanun çiğnemek, kanunları çiğnemek, yasaları çiğnemek, ee, kuralları çiğnemek, kuralları çiğnemek, kuralları çiğnemek. <laughs> Sen yirmi tane falan anlat, iyi anlatıyorsun vallahi, hoşuma gitti.
Güzel.
Şekilden şekile böyle.
Hadi o zaman bir tane daha diye ben bir gaza, bu programı hiç bitirmek gibi bir isteğimiz yok gördüğünüz üzere diye.
Hadi hadi hadi. <laughs> Üç kelime. Çiğnemek, diş, sakız. Sakız. Bu birinci. Sakız. Üçüncüsü. Yapışmak. Ha. Sakız gibi yapışmak. Vay iyiymiş. Ama sana hep kolayları geldi.
Hep kolay değil mi?
Tabii tabii.
Dopamin mi, serotonin mi?
Endorfin. <laughs> Ama böyle deyince şimdi. Dopaminin de serotonin de fazlası zarar hemşire. Yani.
Her şeyin fazlası var değil mi onun da?
Tabii tabii. Ama endorfin güzel ağrı kesici, kafa yapıyor.
Ha.
Böyle ne kadar bol olsa o kadar iyi. Bu dönemlerde çok lazım.
Ketojenik mi, fotojenik mi?
Yani ketojenik geçicidir, fotojenik kalıcı diyeyim. <laughs>
Biz şey diyoruz, keto alırsın ketojenik olursun fotojenik diye.
Son fotojenik. Her zaman değil. Çünkü ketojenik bazen sivilce falan yapabiliyor.
<laughs> Yağdan dolayı.
Yağ yaktığından dolayı toksinler deriye meriye vuruyor. Biraz fotojenikliği bozabiliyor ama sağlıklı bir şey.
Ama o bir araymış.
Tabii tabii başlarda. İlk birkaç ay sonra düzeliyor.
Düzeliyor.
Tabii tabii.
Tamam.
Cilde iyi geliyor yani.
Yoga mı, pilates mi?
Tabii ki yoga, pilates ben. Ne alakası var? <laughs>